Bir de üzerine 2 ayda işte okul sürecinde o kendini hazır hissetme dönemi. Belki aileden kopmama sebebi o eksikliğin hiç gitmemesi. Şimdi uzak olsun, ne kadar yakın olabilir ki? Bilinçli bir şekilde bilmiyorsun tabii.
İnsanın buraya geldiği zaman arkadaş çevresi de çok önemli oluyor. Şimdi burada Türklerin çok fazla olduğundan bahsettik ama ilk okulumuzda Türk sayısı oldukça azdı.
Benim sınıfımda yoktu. Hatta okulda 5 kişi falan. Bu bir gerçek. O bir avantaj değil. Ya ben şöyle bakıyorum. Türklerin çok olması bir avantaj değil. Evet. Ama bir dezavantaj da değil. Yani ben hiç olaya o gözle bakmadım. Ya burada çok Türk var, aman tanrım konuşmamalıyım. Burada çok tribe giren insanlar var çünkü. Buradan onlara da sesleniyorum. <laughs> Ama gerçekten komik bir olay yaşadım. İsim vermeyeceğim, firma ismi. Şey olarak. Bir restorana gittik. Kızın Türk olduğunu biliyorum. Konuşmadı Türkçe. Ben Türkçe konuşuyorum.
Verin.
Kız bana hani İngilizcesi de yok. Hani cevap da vermiyor. Başını sallıyor. Okey falan. Ya buna gerek yok. İçeri bir girdim tekrardan. İşte hesap ödemek ya da başka bir şey için. Kız orada Türkçe konuşuyor. İnanamadım. Ya gerek yok, bu tribe girmeyin ya. Bilmiyorum, benim için çok şey geliyor. Hani evet, kendiniz öğrenin tabii ki, biraz bilinç olması gerekiyor burada. Kimisi çok hızlı öğreniyor. Kimisi çok hırslı. Ben çok hırslı bakmadım olaya. Yani biraz rahat bir insan olduğum için rahatlıkla açıkçası süreci güzel atlatıyorum.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.